Evet arkadaşlar. Sunay bacım köyde olduğu için bahçesinde biz de bakım yapıyoruz. Bana da sürpriz olsun. Burada fideleri var boşta. Pancar fideleri, bunları boş alanları kazıyıp buralara ocaklayacağız. Sunay'a da sürpriz olur. Böyle çapalayacağız. Boş alanları değerlendireceğiz yani. Sunay, gözün geride kalmasın. Biz hallediyoruz bahçeyi. Böyle çapalıyoruz boş alanları. Arkadaşlar çapamız da pek iyi değil ama yapacak bir şey yok. Sunay köyde uğraşsın, biz burada uğraşalım. Bu da bahçelere gübre atmaya gitti. Biz nerede boşluk varsa hemen orayı değerlendiriyoruz arkadaşlar. Bahçe işi. Evet, çapamızın ucu da bitirdi. Sunay'a giden çapa almak gerekir.
Yapacak bir şey yok baba. Kırdın artık.
Ama onun bahçesinden hallediyoruz ya. Şimdi orada var. Orayı kazarız. Şurayı çapalayacağız. Ondan sonra şu otlarını da temizleyelim de bahçenin içi gözüksün. Geliştirmez. Arkadaşlar Sunay çilek yemeye çağırıyordu beni. Bak onun burada bir tane çileği var. Aa, buraya bir dikmiş, haberimiz yoktu. Ben daha ilk kez görüyorum bak. Ama bu seneki çileklerini ben yiyeceğim onu. Sunay'a yedirmeden. Sunay da duymasın da.
Sen halamsız boğazından geçmez senin.
He?
Halamsız boğazından geçmez senin.
Bak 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 bak. Bir tane de burada çileği var bak. Şunların diplerini kazalım da. Samsağı var. Çileği var. Ya Sunay boş durmak istemiyor.
Köylü karısı olduğu için böyle çalışmayı seven insanlar. Yani hepimiz öyleyiz yani. Kardeşçe. Şuraları da çapalayalım. Boş alanları. Annemle gelince akşam fideleri diker buraya. Anladın mı?
Annemin de haberi yok gerçi.
Annenin de haberi yok. Ona da sürpriz olsun ha. Sunay'a da sürpriz olsun, annene de. Annene diyeceğim ki akşama gel diyeceğim, şu bahçeyi çapalayalım. O da bir bakacak, her taraf çapalanmış.
Bugün de hava güzel. Bir yandan da esiyor.
Dün çok güzeldi. Ama bugün rüzgar var.
Dün çok sıcaktı ama.
Evet. Bu sıcağın alameti bu. Şimdi kontrol temizlersek iyi olur. Sunay kardeşim de sevinir yani. Abimler bahçeyi temizlemişler. Değil mi?
Aynen. Sonuçta ayrı yemiyoruz baba.
Herhalde canım, beraber yiyoruz. Ne yiyorsak içersek beraber. Otlara bak, otlara. Hey maşallah. Yetiştirmiyorsa böyle yetişmez bu otlar. Evet, şurada samsağı var. Samsaklarına dikkat edelim. Kardeşimin.
Sonra sana sarımsak aldırır bak.
Onun canı sağ olsun ya. Samsak alır, samsak dediğin onun canına bir şey olmaz.
Ya kendi yetiştirdiği sarımsağın yerinde tutar mı?
Ya illa tutmaz da. <clears throat> Ama yapacak bir şey yok. Anladın mı? Yapacak hiçbir şey yok. Bak şu otlara bak. Bak burada da samsak varmış. Otun içinde kalmış. Gelişme yapmamış. Görüyor musun? Otlar bürüldüğü zaman o sarımsaklar, fideler gelişme yapmaz. Hiçbir zaman. Hangi meyve olursa olsun. Hepsi aynı.
Evet arkadaşlar, çiçeğin güzelliğine bakın. Bahçede. Yetiştirmeyi uğraşsak böyle yetişmez. Cenab-ı Allah'ın verdiği. Otlara bak ya. Maşallah. Ne kadar da yetişmiş bu otlar. Pancar fidelerin içinde. Ana, aha, pancar fidelerini de söktük. Evet arkadaşlar. Bunu hemen ocaklamam lazım. Bu şimdi akşama kalırsa kurur. Bunu nereye dikeyim ben? Şurada bir yerde, bir yalnız bir yere dikmem lazım.
Şuraya dikebilirsin ha.
Hı? Buraya mı?
Aynen.
Toprak yaş olsun ki dibi yeşillensin. Evet. Bunu diktik. Şunu otunu da alalım. Bu otlar çok fena. Çok yürüyor bunlar.
Kıvırcı da mı var halam?
Kıvırcık var, marul falan hepsi burada mevcut. Yok yok Sunay'da. Bacım hep dikmiş. Ellerine sağlık. Akşam da yedik yani. Sunay'ın hazırına konduk. Mesela biz de emek harcayalım ki.
Dün akşamki kıvırcıklar buradan mıydı?
He. Bunlar hepsi ocaklanacak arkadaşlar. Tek tek sökeceğiz burada. Bunları. Ot benzemizi temiz olsun. Çıplak bakanda zorlanıyor. Evet. Sunay'ın bahçesinin şu an,
Otlarını temizlemişsin, ellerine sağlık.
evet, bunları temizledik.
Burada da bir de açlı çilek var inşallah bak.
Çileklerine dokunma. Aman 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 aman.
Aynen.
Çileklerine dokunma. Sunay'ın çileklerine dokunma.
Dokunmadım zaten de otları bak temizlemişsin, bahçe güzel olmuş.
Evet.
Şu yağmur yağsaydı şu şeyleri, marulları seyretirdik ama. Şimdi ben ona Sunay'a sürpriz yapacağım. Fasulyem var, birkaç tane ocaklayacağım buralara.
Bakalım olursa.
Ama sulamak lazım bunları.
Yok, fasulye su istemiyor.
Ama toprak kuru ya.
Ya havalar bozmuş ya yavrum. Ya şey yapacak.
Ne? Tamam işte.
Boş yerleri dolduralım. Bir de buradan şimdi şey alacağız.
Doldu mu doldu.
Evet. Sunay'ın lahanaları. Aynen Sunay gibi yüzleri kızarıyor lahanalarında.
Geçen topladık, sarma sardık.
Ya ben kazıyorum niye biliyor musun? Toprağı ters çevirin de o pis otların kökleri kurusun.
Olursa inşallah. Suna gelince bu şaşırsın bir. Dört dört atıyorum canım.
Ben anlamam.
Ben bu ayakkabıyı burada bırakacağım.
Daha var orada biraz poşette.
Yine bir pişirim yemek olur. Olur Allah verirse. Şeyi diktim. Şimdi birer tutam şey alayım. Lahana. Ya yemeğini ye. Bismillah.
Ters çevirince çıkmaz. Kökleri kuruyacak işte. Bak anlat.
Aykut bunu götürmüş dermiş.
Bir ondan bir ondan diktim. Tazecik ya.
Sunay gelene kadar siz pancarları bitireceksiniz ha.
Sunay pancarın içinde şey köyde.
Buraya geldiği zaman pancar lazım olmayacak mı ona?
O gelene kadar büyük ya.
Yok yok sanma. Götür onu bırak aracak. Şimdi banyoda dolmuş bidonlardan koyuyor ya.
Bunun süzmesini yaparız. Bizim bu lahana olmayınca karnımız doymuyor. Her türlü yemeğini yapıyoruz. Sarması, tiplemesi, gölceli pancarı, pancar çorbası,
Burgullaması,
burgulaması, kapaması,
sarması.
göllemesi. Kaç çeşit saymaya kalksam say say bitmiyor.
Banyoda su var ya. Bunlardan koy salla bana ya, bekletme beni.
Bir tutam daha alayım yeter.
Süreyya bir daha bu bahçeye sen girme, tamam mı? Pancar bahçesine. Yoksa seni Sunay'a şikayet ederim.
Sunay abla bana emanet etti de siz çöktünüz.
Öyle yok.
Herif niye kurumuş onu anlamadım ha.
Naneleri görüyor musun Celal? Naneler yemyeşil olmuş bu da.
Ercan açık dermiş onu diye derdikçe gencelir diye.
Ercan abi mi derdi bugünkü pancara?
Yok pancar değil ya şey nane diyorum nane.
He.
Nane de derdikçe diye şey yapar diyor.
Şuralardan al Gülsen Hanım bak. Şuralar sık.
Şey de doğru söylüyor.
Ya fazla almayayım. Bir ondan alıyorum, bir ondan alıyorum. Şey, çok da şey yaparsan kendine tez gelmez.
Efendim. Efendim. Evet ne yapayım? Evin arkasındayım.
Bu yağmur yağdı mı da ona sürpriz yaparız.
Derya gitti, bir pazara gitti, gitti, biber fidesi almış.
Onları fideleriz inşallah.
Şunlardan orayı da gevşet. Ha.
Almış yer kalkmış. Ha. Sen ben arayayım mı da ben seni arayayım? Arayayım da bu.
Yeter bu kadar ya. Bir madamız geçer. Bir de Allah bir bunlardan
Bunlar ne yapacaksın sen şimdi bu akşam?
bulgurlayacağım inşallah. Emre seviyor.
Burgullama değil mi? Oo, burgulamayı severim ben.
Yani Emre bir de döndürmeyle seviyor bir de bunu.
Döndürmeyi de yaparsınız.
Evet. Arkadaşlar.
Neyse onu nasıl bileyim ya?
Dönderme neye diyoruz biliyor musunuz bilmiyorum. Hamuru cıvık yine yoğuruyoruz. Onu tavada güzelce ince ince yapıyoruz.
Aynen katlama gibi.
Ha, bu da bazı yerde şey diyorlar ona, akıtma diyorlar. Bazı yerde farklı farklı isimleri var. Güzel oluyor. Daha alayım mı Celal?
Al biraz daha buralardan. Hem seyrek olmuş olur hem daha rahat yürür.
Nane de alayım da mısır çorbası yaparız. Şuradan birkaç tane de nane alayım. Züleyha, yarmam yok da aktarıcıda var mı kız?
Ne ben bakarım bir evde bize var.
Nane alıyorum ama mısır çorbasına.
Nane şey mısır çorba, mısır yoksa nane niye koparıyorsun o zaman Gülsen?
Bunda duydum mu var olduğunu da. Olmazsa şeyden alırım ya, aktarıcıda var.
Evet, Sunay'ın pancarları çiçek açmış arkadaşlar.
Tohuma kalmış.
Evet, tohuma kalmış. Bunların tohumunu alacağız. Seneye de fide, ekeceğiz, fidesi olacak.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, fişnelere bakın arkadaşlar. Fişne, fişne. Bak nasıl sallanıyor bak.
Al. Küçücük bir dalda neler olmuş ya Rabbim Allah.
Evet, bunu enişten dikmişti.
Hı. O üzüm de dikmişti. Nereye? Aa, bu tutmuş mu bakak?
Yok, tutmamış.
Tutmamış mı?
Yok.
Aa, ya.
Tutmamış. Evet Gülsün Hanım.
Allah'a ısmarladık. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, paylaşımlarınızı bekliyoruz. Ya paylaşım yaparak bize destek vermenizi rica ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.